بسم الله الرحمن الرحيم.
İlmi sayik hakkında önemli bir sual ve önemli bir cevap. Sual: Bu ilim nasıl ortaya çıktı ve bu zamana kadar neden bilinmiyordu? Çok şaşırdığım bir konu var. Bu kadar imamlar var, alim olsun. Kur'an'da anlaşılıyor şeytan nasıl bedene girdiği ve nasıl çıktığı, günah ile girdiği, günah işlediğin zaman da tövbe etmen gerektiği ama rukiye yapıyorlar, böyle bir ilmi bilmiyorlar. Bunun sebebi ve hikmeti nedir? Cevap: Belki içlerinde kırk bir gün boyunca kırk bir gün çok az yiyerek oruç tutup Cevşen'deki Allah'ın bin esma ve sıfatı ile her gün dua edip ve secdede de dua edip ağlayarak şeytanların insanlara kurduğu tuzaklarını ve o tuzaklardan kurtulmanın çözümlerini görecek ve Müslüman kardeşlerine gösterecek bir ilim isteyen ve dualarında Allah'ım böyle bir ilim yoksa da yoktan yarat, çünkü sen dilediğini yoktan yaratansın diyerek dua eden ve bu ilmi babam Erol Tangut kadar çok ve kalpten isteyip bu yolda mücadele eden ve bu yolda her şeyini ortaya koyan ya olmamış ya da olmuşsa da biz duymadığımız için bilmiyoruzdur. Allahu alem, Allah Celle Celaluhu babamı vesile ederek bu zamanda bu ilme ihtiyaç çok daha fazla ihtiyaç arttığı için bu ilim de bu zamanda ortaya çıkmıştır ve Allah'ın bizlere bir hediyesi ve ikramıdır.